Hadi bakalım. Ellerini kimse kullanmıyor, tamam mı?
Ya saçım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Çöp poşetinden son çıkan kazanır yapıyoruz. Ve tabii ki de bu videomuzun içinde yarışmalar da olacak. Ve yarışmalar kazananı belirleyecek. Hava gerçekten çok sıcak. Şu an ya 38 ya 41 derece ama hissedilen sıcaklık 70-80.
<laughs>
Klimayı da açmadık arkadaşlar. Sizler için bu yarışı tam zorlayıcı bir şekilde yapıyoruz.
Arkadaşlar aynen. Merhaba arkadaşlar, süper bir challenge'la beraberiz. Bu challenge var ya, bu sıcakta <laughs> süper bir şey. Bakalım kızlardan önce hangisi pes edecek? Bu arada süper yarışmalar, challenge'lar olacak.
Delirdik resmen.
Hangisi başaracak?
Şöyle küçük bir videodan önce spoiler.
Bence hemen başlayalım.
Tamam.
Bu arada bu tarz challenge'ların devam etmesini istiyorsanız da lütfen videomuza bir like'ınızı alırız.
Arkadaşlar benim yakamı kim bu kadar şey yaptı?
<laughs> Hadi sana model kestik.
Model model. Tarz yaptım.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mıyız kızlar?
Evet. Arkadaşlar şimdi ilk yarışımıza başlayacağız.
<laughs> Arkadaşlar ilk yarışma başlıyor. İlk yarışmamızı önce anlatıyorum.
Dur. Hayır.
Can kulağıyla beni dinleyin. Sonra bak yapamayan diskalifiye olur, tamam mı? Şimdi buraya iki tane gördüğünüz gibi sekreterlik üzerinde notluk var ve kalem var. İkiniz de dizlerinizle yürüyerek oraya gideceksiniz.
Bu arada her yarışma buradan dizlerle yürüyerek başlayacak.
<laughs> Aynen, dizlerle yürüyerek oraya gideceksiniz ve bana ikiniz de kalp çizeceksiniz.
En hızlı biten bir puan alır.
Ama tabii el kullanmak yok, ağzınızla.
Ama en hızlı bitiren bir puan alır.
Kalemleri ağzınızla. Tamam, hadi bakalım, süreniz başladı. Hadi bakalım. Ellerini kimse kullanmıyor, tamam mı? <laughs>
Ya saçım.
Evet arkadaşlar, bakalım kalemi alıp ilk çizen. Ya size kalp malp çok zor gelecek ya. <laughs>
Aa, niye ben?
Kalp çiz.
Arkadaşlar.
Siz ne çizin biliyor musunuz? Bir tane yuvarlak çizin.
Evet.
Herkes bir tane yuvarlak çizsin. Hadi bakalım. <laughs>
Oldu.
Evet, hadi Eflin. Eflin el kullanmak yok Eflin.
Oldu.
Evet, evet Eflin'cim. <laughs> Eflin. Evet, bunu ilk arkadaşlar, bunu kazanan Tuana, çünkü önce Tuana çizebildi. Eflin de yaptı aslında, gördüğünüz gibi bakın. Çiz Eflin.
Oldu.
Kapağını kapatalım.
Yuvarlak çizdi ama ilk çizen kazanır olduğu için kapaklarını kapatalım.
Sizler için kalp bile çizdim.
Aynen.
Benim elim serpem oldu.
Tuana, onu da kapağını kapatalım. Bunu kenara alalım. Şimdi ilk yarışmanın galibi kim?
Sonra!
Tuana. İlk yarışmanın galibi.
Arkadaşlar çöp poşeti dansı.
Evet Eflin'cim. <laughs> İlk yarışmayı Tuana kazandı arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ikinci challenge'a geçeceğiz. Bu arada kalemleri de yere attınız. <laughs> Hazır mıyız kızlar? İkiniz seçin.
Evet arkadaşlar bir dakika bir dakika.
Şimdi ikinci...
Bu arada bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olun.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki tane huni var.
İki huniyi de alın şimdi hunileri.
Aldım.
Anne orada.
Aldınız mı? El kullanmak yok. El kullan.
Yerimize geçelim.
Oturun. Oturun ikiniz de.
Gel yaklaş bana.
Oturun. Evet. Hayır, bekle bekle.
Tamam ya.
Acele etmiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Hazırım dediğiniz anda yarışmayı başlatacağım. Hazır mısınız?
Ne yapacağız?
Yaklaşın birbirinize.
Eflin dizlerinin üzerine otur.
Oturun, yaklaşın.
Tamam.
Evet. Örtün çöp poşetini komple örtün. Hiçbir yeriniz görünmeyecek ve elleri kullanmak tabii ki de yok. Tamam. Bir dakika.
<laughs>
Ört Eflin çöp poşetini. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi ikinizin ağzına da huniyi vereceğim. En önce pes eden kaybedecek. Ağzınızda bunu tutacaksınız.
İlk bana verme.
<laughs> Tamam, fark etmez, hemen tut sen. Tuttun mu? Tuttun mu? Elle destek olmak yok. Elle destek olmak yok arkadaşlar. Evet, ikisine de verdim. Destek olmuyorsunuz. Havayı kaldırın. Başladı süremiz.
Aha.
Arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hayır, yok yok, diskalifiye olursun Tuana. Tuana diskalifiye oldu.
Hayır ama öyle bir şey demedim başta.
Ama hayır. Hayır, tamam, tekrar başlatıyoruz o zaman. Kesinlikle birbirinize sataştığınız zaman diskalifiye olursunuz. Kimse kimseye sataşmıyor, tamam mı? Hazırsanız. Sataşma yok. Sataşma yok. Hadi bakalım. Eflin. <laughs> Arkadaşlar Eflin kaybetti.
2-0.
Evet, 2-0 oldu. Eflin. Anneciğim hadi bir dahaki yarışmaya kısmet artık. Hazırsanız o zaman hemen.
Kayısı istiyorum ben, kayısı.
Sıra 3. yarışmamıza geçelim.
Ne istiyorsun?
Kayısı.
<laughs> Tamam. Hazır mıyız?
Şimdi 3.
Şimdi oturuyorsunuz.
yarışmamıza geçelim arkadaşlar.
Kayısı istiyorum.
Gelin buraya oturun kızlar. Evet, yavaş yavaş. Bize yere çökülüyor. Yavaş Eflin, öyle çökersin. Kızlar. Gelin.
Hayır dur. Hayır haksızlık.
Eflin aynı anda.
<laughs> Şefta kayısı sevmiyorum.
Şimdi arkadaşlar ikisine de kayısı içinde elinizle ellemek yok.
Kayısı seviyorum.
Ağzınızla kayısı yiyin. Hadi bakalım, başladı. Süreniz başladı.
Bu ne lan?
<laughs> Evet arkadaşlar, kayısıyı ağızlarıyla yiyorlar. Hadi bakalım.
Bakın.
Hiç el kullanmak yok yok. Çekirdeğini bitirince yutuncaya kadar bitecek. Hadi bakalım Eflin ye bakalım. Evet. Bitiren kazanacak. El kullanmak yok. Haydi bakalım kızlar. Haydi bakalım kızlar. Bakalım kim önce bitirecek?
Bitti.
Bitecek çekirdek.
O kazansın bana ne?
Çıkardın mı? Aferin Tuana'yı alkışlıyoruz arkadaşlar. Bu turun da galibi Tuana oldu.
Ben kayısı seviyorum.
<laughs>
Yeah arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar son tur.
Kayısı hızlı yenilmez.
Aslında kazanan belli Tuana ama bence son turu da oynayalım diyorum ben. Çünkü son turu oynayalım, heyecanlı ve eğlenceli bir oyun olacak. Kayısılarınız tamamen bitti mi? Karşıya geçin kızlar.
Evet.
Geçtiniz mi karşıya?
Evet.
Hazır mısınız peki?
Ağzını sil.
İkiniz de hazır mısınız?
Hazır mısınız? Ağzınızdaki yiyecekler bitti mi? Şimdi yavaşça yere inin yine, bekleyin. Hayır, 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 geri gidin, geri gidin. Diskalifiye ederim. Oturun yere, aynı anda başlayacaksınız.
Tamam dur.
Aynı anda. Aynı anda. Oturun, oturun, yere oturun. Kızım oturun dizinize.
Nasıl diyor?
Diz çökün, diz çökün.
Tamam çöktü.
Eflin sen de diz çök.
Eflin hayır biz çök.
Evet, diz çök.
Önüme gidiyor.
Hayır.
Ya.
Diz çök. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Ya dur dur. Evet.
Bak diskalifiye ederim oyunda.
İyi Eflin diskalifiye olur.
Aynı anda başlayacağız.
Geri git.
Ve başladı. Bebek alın ağzınıza. Eflin sen de al bebeği ağzına. Ağzına alıyorsun. Aldınız mı? Kalkın ayağa. Ayağa kalkın.
Arkadaşlar bebek şu an ağlıyor.
Ayağa kalkın. Yan yana durun ikiniz. Yan yana durun. Yan yana durun. Şimdi zıplıyorsunuz çöp poşetleriyle. Başladık. 1, 2, 3. Bu tarafa değil. Olduğunuz yerde. Zıplayın. Elle ha Tuana, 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 Tuana iptal. El düştü zaten. Evet, Eflin kazandı çünkü arkadaşlar Tuana eliyle müdahale etti.
Bebeğim.
Zaten ilk düşüren kazanacaktı.
Kusacağım.
Gel aşkım.
Evet, son tur Eflin'cim. Son turu sen aldın ama üzgünüm tatlım.
Ben kazandım, ben kazandım.
Anne bir dakika. Bir tur daha ekleyebilir miyiz?
Bu tur
Poşeti.
Hayır.
değil ama arkadaşlar bak, arkadaşlar eğer beğenirse bu oyunun ikincisini
Poşeti elimle. Hayır.
Poşetleri ellerimizle yırtalım mı?
çekeriz. Dur, yırtmadan önce kazananı ben tekrar bir söylüyorum. Kazanan kim? Tuana.
Tuana!
Alkışlıyoruz Tuana'yı. Eflin alkışla.
Hayır, alkışlamayacağım.
Ve <laughs> tamam, yırt sen de o zaman. Yırtabilirsin çöp poşetini. Tuana yırttı zaten.
Kombine bakar mısınız?
1, 2, 3. Yırt Eflin. Hop. O zaman canım seni tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Etmiyorum tebrik.
El sıkalım bir.
Kazandığım şey çöp etek.
Kazandın. Aynen, kazandığın şey çöp ötek olsun. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bu tarz eğlence challenge'ların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen like atın.
Bu arada sosyal medya hesaplarımız, Instagram hesabımız tuana zeybek Official, TikTok hesabımız tuana zeybek alt tire ve de arkadaşlar benim şahsi kanalım vloglar ve günlük rutinler yayınladım. Kanalım tuana zeybek, takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Ve Eflin Ela'yı da unutmayalım.
Evet.
<laughs> Eflin Ela'yı da unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.